Selam arkadaşlar. En sonki videomda bana nasıl Roblinc paralarını Robux'a çevireceğime sormuşsunuz. Şimdi size anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet, tekrardan oyuna giriş yapıyoruz. Arkadaşlar, bu oyunda yeniyseniz ve nasıl Roblox hesabınızı bu oyuna ekleyeceğinizi bilmiyorsanız önce onu göstereceğim. İşaretlediğim yere tıklayın. Sonra burada bağlantı ekle kısmına tıklayın ve burada Roblox'u seçin. Sonraki yazan yere tıklayın. Arkadaşlar, sonra Roblox isminizi isteyecek. Roblox isminizi verilen boşluğa yazacaksınız. Ve ardından bu sayfa önünüze çıkacak. Burada bu yazıyı kopyalamanız ve ardından Roblox profilinizi açıklama kısmında eklemeniz gerekiyor. İşte buraya o verilen yazıyı kopyalayıp yapıştırmanız lazım. Sonra doğrulayın, verify yazısı yazacak, ona tekrar tıklayın ve artık hesabınız girilmiş durumda olacak. Oyunun yerlerini tekrardan bilmeyenler için tanıtayım. Burada bazı oyunları indirmenizi ve görevleri tamamlamanızı istiyor. Oradan puan kazanabilirsiniz. İşte burada da çark var. Çarkı tıkladığınızda buraya tıklayın ve size reklam izletecek. Reklamı izledikten sonra çark çevrilecek. Burada reklam izletiyor. Ve evet, burada çark çevriliyor. Ve evet, bana 10 Roblinc çıktı. Size farklı sayılar da çıkabilir arkadaşlar. Tamamen şansa kalmış bir şey, belki 1000 de verebilir, hatta nadiren 20-30 bin, hatta daha fazla Roblinc bile verebilir. Şimdi ise çok istenen yer, oyundaki puanları nasıl Robux'a çevirebileceğinizi göstereceğim. Buraya tıklayın. Sonra burada Roblox'u seçin. Ardından buradaki yere en az 7 girmeniz lazım. Yani oyundaki parayla 700 Roblin'e sahip olmanız lazım. Sonra yine bu sayfa çıkıyor, bu boşluğa yine isminizi giriyorsunuz. Sonrasında ise Yes It's Me'ye basın. Eğer profilde gösterilen sizin hesabınız ise. Ve sonra burası çıkıyor arkadaşlar. Sonra buraya tıklayın. Sonra arkadaşlar sizi buraya atacak. Buraya attığında buranın public yazdığından emin olun. Eğer yazmıyorsa orayı public'e çevirin. Ayrıca burayı da açın. Aşağı kaydırdığınızda burayı da açmanız gerekiyor. Sonra burayı da açacaksınız ve ardından eğer 7 Robux istiyorsanız buraya 10 gireceksiniz. Çünkü Roblox vereceği Robux'un %30'unu çekiyor. Sonra buraya geri gelip buraya tıklayın. Ve sonra işleminiz tamamlanacak arkadaşlar. Bakın burada da kanıt, gerçekten oyun Robux veriyor. Burada da bir diğer kanıt, gördüğünüz gibi 17 Robux yazıyor. Ben 1700 Roblinx parasını 17 Robux'a çevirebildim. Anlamayanlar için söyleyeyim arkadaşlar. Eğer oyunda 1000 Roblinx'e sahipseniz oyun 10 Robux veriyor ama üzülmeyin, oyunda gerçekten Roblinx kasmak çok kolay, denerseniz göreceksiniz. Evet arkadaşlar, anlamadığınız veya karışıklık yaşadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz, size yardım edebilirim. Yine de inşallah size yardımcı olabilmişimdir. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.